Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. PES Yayınları TYT Matematik denemelerimize 8. denemenin çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda baskülün eşit aralıklarla bölünmüş ve kilogram cinsinden ağırlıklarını gösteren kadranı ile kadranın ağırlıkları dijital olarak gösteren bir ekran var. Yukarıda baskülün dijital ekranında görünen değer hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle 60 ile 80'in arasında ve burada mesela her 20'lik aralığı biz 1, 2, 3, 4, 5 parçaya böldüğünü, dolayısıyla buradaki her bir parçanın da 4 kilograma karşılık geldiğini görüyoruz. Şimdi bu 60'tan sonra 2 tane dilim gittiği için 2 tane 4 kilo gidecektir. Dolayısıyla buradan ağırlık 68 kilo olur. İkinci sorumuzda A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere bize iki tane eşitlik verilmiş ve bu ifadenin değeri sorulmuş. Arkadaşlar önce içerideki sayılarla başlarsak bu pembe içinde olduğunda buradaki sayının üzerine eksi alttaki kutunun üstündekini aldığı için burası 2 üzeri eksi 3 olacaktır. Şimdi bu ise üzerinde tekrar küçük 2'miz var. Bu durumda buradaki büyük olan karenin üstüne yukarıdakini alacak. Yani 2 üzeri üstün üstü çarpıldığı için eksi 6'ya eşit olacak. Çarpı diyelim. Şimdi buraya geçersek bu turuncu olduğu için 4'ün üstüne 3'ü alırken bir de aşağıdaki karede 2 olduğu için burası da 4 üzeri 3'ün eksi ikinci kuvveti olurken şimdi burası 2 üzeri 2'nin 3. kuvveti üstün üstü çarpıldığı için bunların hepsini çarparsak 6 kere eksi 2'den üstü eksi 12 olacak. Bölü diyelim ve paydaya baktığımızda şimdi bu pembe ve aşağıda olduğu için 8'in üzerine eksi alttakinin kuvvetini alırken bunun üzerine de 2'yi almış olacağız. Şimdi arkadaşlar 8 2 üzeri 3 olup bir de burada eksi 3'ümüz mevcut. Bir de bunun ikinci kuvvetini aldığımızda şimdi üstün üstü çarpılır. Dolayısıyla bunların hepsini çarparsak paydamız da 2 üzeri 18 olacak. Şimdi tabanlar eşit olduğu için çarpım durumunda üstleri toplayalım. Payımız da 2 üzeri 18, paydamız da 2 üzeri 18 olduğu için bunlar sadeleşirken sorumuzun cevabı C şıkkı olur. Üçüncü sorumuzda bir cetvel türünde her x tam sayısının sıfırı olan uzaklığı kök x birim olarak verilmiş. Şimdi bu cetvelde ölçülen mavi renkli çubuğun uzunluğunun kırmızı renkli çubuğun uzunluğuna oranı bize sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle mavi 72'den 0 olduğu için burası kök 72 olurken bu da 36 çarpı 2'ye eşittir. Dolayısıyla 36 da dışarı 6 olarak çıkarken 6 kök 2 birim olacak diyebiliriz. Şimdi kırmızı olana bakarsak bu ise 162'nin 0 olan uzaklığı eksi 98'in 0 olan uzaklığı olurken kök içinde 162 eksi kök içinde 98 dediğimizde şimdi 162 sayısı 81 çarpı 2 eksi diyelim 98 de 49 çarpı 2 olduğu için Bunu dışarı 9 olarak çıkarttık. Eksi 49'u da dışarıya 7 olarak çıkarttığımızda kırmızının uzunluğu da 2 kök 2'ye eşit olurken bize mavinin kırmızıya oranı sorulduğu için 6 kök 2 bölü 2 kök 2 dediğimizde 6 bölü 2'den cevabımız 3'e eşit olur. Dördüncü sorumuzda işlemler kullanarak oklar yönündeki işlemler içerisinde A sayısı bulunduran kutudan başlanarak 14 sayısını bulunduran kutuya kadar ulaşmış. Soru işareti yerine hangisi gelebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar ok yönünde buradaki işlemleri yaparsak burası oldu A artı 3. Buna 17 eklediğimizde buradaki sayıyı elde etmiş olduk. Şimdi burada bölme işlemiyle A artı 3'ü elde ettiğimize göre arkadaşlar burası A artı 17'nin 3'e bölümü olup A artı 3'e eşit olacakmış. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda A artı 17 eşittir 3A artı 9 olurken 2A'nın 8 yani A değerinin 4'e eşit olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi buradan devam edersek A'mız 4 olduğu için 4 artı 3 burası 7 olacak. Şimdi 7 ile 6'yı çarptığımızda burası oldu 42. 42'ye hangi işlemi uygularsak 14 elde ederiz. 42'yi 3'e böldüğümüzde 14 olur. Dolayısıyla buradaki işlemimiz bölü 3 olup cevabımız D şıkkı olur. Beşinci sorumuzda A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar. Bize bu eşitlikler verilmiş. Arkadaşlar mutlak değerli bir ifadenin aynen çıkabilmesi için bunun içinin büyük ya da eşit sıfır olması gerekir. Fakat A ve B sıfırdan farklı dendiği için buradan A'nın pozitif olduğunu anlamış oluruz. İkincide ise mutlak değerli bir ifade dışarıya eksiyle çarpılarak çıkmış. Demek ki bunun içi de sıfır olamayacağı için sıfırdan küçük olacak. Yani B değerimiz de negatif olacakmış. Şimdi arkadaşlar A'nın pozitif, B'nin negatif olduğunu biliyorsak bu ikisinin çarpımı negatif olup daima sıfırdan küçük olacaktır. Şimdi A pozitifte artı diyelim, B ise negatifte. Pozitif bir sayıyla negatif bir sayının toplamı pozitif de olabilir, negatif de olabilir veya sıfır da olabilir. Bunların mutlak değerce hangisi ağır bastığına bağlı. Dolayısıyla bununla ilgili net bir yorum yapamayız. Şimdi A'mız pozitif, B'miz negatif olduğu için pozitif bir ifade negatif bir ifadeden daha büyüktür. Dolayısıyla üçüncüsü de doğru olurken cevabımız C şıkkı olur. Altıncı sorumuzda kırmızı, mavi, siyah renkli çubuklarla oluşturulan şekillerdeki çubukların uzunlukları PES olarak bize verilmiş. Şimdi bunları sıralamamız istenmiş. Arkadaşlar sıralama yaptığımız için öncelikle uzunlukları aynı olanları eleyelim. Mesela burada 2 birimlik şu çubuklar tamamında aynı. Dolayısıyla bunlar bizim uzunluk sıralamamızı etkilemeyecek. Aynı şekilde burada 2'ye 2'lik olan üçgenin hipotenüsü de hepsinde var. Dolayısıyla bunu da elersek, burayı da elemiş olursak aslında artık geriye kalan burası 2 2'den burası 2 kök 2 birim olacak. Aynı şekilde burası da 2'ye 2'liğin hipotenüsü olduğu için 2 kök 2 olurken burada kalan 4 birimlik bir çubuğumuz olacak. Şimdi bunları kökün içine alırsak 4 kök 16'ya eşittir.
2 kök 2, 2'yi içeriye 4 olarak geçirdiğimizde kök 8'e, aynı şekilde bu da kök 8'e eşit olduğuna göre kök 16 kök 8'den büyük olurken bunlar da birbirine eşit olacak. Yani P büyüktür, E eşittir S dersek cevabımız E şıkkı olur. 7. soruda Hüseyin dükkanında papatya ve gülleri için aşağıdaki işlemleri yapıyor. Papatyaları üçerli, gülleri beşerli gruplara ayırırsa tek sayıda, papatyaları ikili, gülleri üçerli gruplara ayırdığında ise çift sayıda grup oluşuyormuş. Arkadaşlar hiç çiçek artmadığını varsayalım. Papatyaları üçlü ve ikişerli grupladığı için toplam papatya sayımıza 6x diyelim. Aynı şekilde gülleri burada beşerli, burada 15'erli grupladığı için gül sayımıza da 15y demiş olursak, şimdi papatyaları üçerli grupladığımızda 6x'i 3'e bölersek burada 2x tane grup artı gülleri de beşerli grupladığımızda burayı 5'e bölersek 3y tane grubumuz olup burada tek sayıda grup olduğu bize söylenmiş. Şimdi papatyaları ikişerli grupladığımızda 6x'i 2'ye bölersek 3x, gülleri 3'e böldüğümüzde burada da 5y tane grup olurken burada ise çift sayıda grubumuz varmış. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradan başlarsak biz 2x'in zaten 2 ile çarpıldığı için çift olduğunu biliyoruz. Çiftle tekin toplamı tektir. 3y'nin de tek olabilmesi için y'nin kesinlikle tek olması gerekecek. Şimdi y'miz tekse bu durumda tekle tekin toplamı çifttir. Bunun sağlanabilmesi için x'in de tek olması gerektiğini anlamış oluruz. Şimdi bize dükkandaki papatya ve güllerin toplam sayısı hangisi olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar bunların toplamı yani 6x artı 15y'yi bulmak istiyoruz. X'imiz tek, y'miz de tek olduğu için burası çift artı tekten kesinlikle tek bir sayı olacak. Dolayısıyla bunları elemiş olalım. Aynı zamanda buradaki sayımız her ikisinde ortak olan 3 parantezine alırsak 2x artı 5y'ye eşit olurken burası kesinlikle 3'ün katı olacak. Şimdi geriye kalan sayılarımızdan 3'ün katı olan 69'dur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da D şıkkı olur. 8. sorumuzda 1 ve 2. çark 6 bölmeye ayrılmış. O halde biz de 360 dereceyi 6'ya böldüğümüzde her bir daire diliminin merkez açısının 60 derece olduğunu, 3. çark ise 4'e bölündüğü için 360'ı 4'e bölersek her bir daire diliminin merkez açısının 90 derece olduğunu anlamış oluruz. Bu 3 çark aynı anda yukarıdaki hızlarla döndürülürse 3 dakika sonra okların gösterdiği renkler sırasıyla hangisi olur diye sorulmuş. Arkadaşlar birinci çarkla başlayalım. Bu 15 saniyede 30 derece dönerken biz 3 dakikayı 60 ile çarptığımızda 180 saniyeyi bulmak istiyoruz. Arkadaşlar öncelikle bunu 6 ile çarptığımızda 90 saniyede 6 ile çarparsak 180 derece dönerken 180 saniye bunun iki katı olduğu için 360 derece dönecektir. Dolayısıyla burada tam bir tur attığı için tekrar aynı konumda olacaktır. Yani okun gösterdiği bu durumda tekrar sarı renkli olan bölme olacak. İkinciye bakarsak ikinci çark ise 36 saniyede ters yönde 120 derece dönüyor. Biz 180 saniyedekini bulmak istiyorduk. Bu durumda 36'nın 5 katı 180 olup 120'nin de 5 katı 600 derece olurken bundan 360 dereceyi çıkartırsak ki bir tam tur atmış olacak. Bu durumda geriye kalan 240 derece olacaktır. Şimdi her bir bölme 60 derece olduğu için 240'ı da 60'a bölersek 4 tane bölme saatin tersi yönünde ilerleyecek. Birinci dönmede kırmızı, ikinci dönmede sarı buraya gelirken tersten gidersek 3 ve 4. bölmede kırmızı renkli olan bölme okun olduğu yere gelecek. Yani ikincide kırmızı olduğunu biliyoruz. Şimdi üçüncüye baktığımızda bu ise 60 saniyede 30 derece dönüyor. Biz 180 saniyeyi bulmak istiyorsak arkadaşlar bunun 3 katı olduğu için 90 derece dönecektir. Şimdi her bir bölmemiz zaten 90 derece olduğu için saat yönünde 90 derece döndüğünde buradaki sarı renkli bölme buraya gelecek. Dolayısıyla buranın gösterdiği de sarı olursa cevabımız D şıkkı olacak. 9. sorumuzda teraziyi dengeye getirmek için sol kefeye 20 kiloluk ağırlıklardan x tane koyuyoruz. Arkadaşlar burada zaten 95'lik bir ağırlığımız mevcut ve x tane 20 kiloluk ağırlık koyduk. Sağ kefede ise 30 kiloluk bir ağırlık varken 15 kiloluk ağırlıklardan da y tane koyduğumuzda burada denge oluyormuş. Dolayısıyla bunlar birbirine eşittir diyebiliriz. Şimdi buradan 30'u sol tarafa geçirirsek 65 artı 20x'in eşittir 15y olduğunu, her biri 5 ile bölündüğü için bunları da 5'e böldüğümüzde 13 artı 5'e böldüğümüzde 4x'in 3y'ye eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Bize x artı y toplamı en az nedir diye sorulmuş. Bu yüzden bizim x ve y'ye verebildiğimiz en küçük değerleri vermemiz gerekecek. Şimdi arkadaşlar 13'e öncelikle x'e 1 verirsek 4 eklediğimizde 3'ün katı değildir. 2 verdiğimizde 8 eklersek burası 21 olup 3'ün katıdır. Dolayısıyla x'in 2 olduğu durumda burası 21 olduğuna göre y'nin de en küçük değeri 7'ye eşit olurken bu ikisinin toplamı da 9'a eşit olacak. 10. sorumuzda ABCD birbirinden farklı rakamlar olmak üzere bu işlem bize A artı B bölü C artı D olarak verilmiş. O halde buraya uyarladığımız zaman A artı burayı B bölü C şeklinde yazalım. A artı D'nin eşittir 15 olduğunu biliyoruz. Şimdi bu eşitliği sağlayan en küçük sayının rakamlar toplamı sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle buranın en küçük olabilmesi için bizi en çok etkileyen basamak yani binler basamağının en küçük olmasını sağlamalıyız.
Bu durumda da A'ya verebileceğimiz en küçük değer 1 olmalı. Şimdi buranın toplamının 15 olabilmesi için de bu durumda bizim D'ye verebildiğimiz en büyük sayıyı vermemiz gerekecek. O zaman D'ye 9 verirsek toplamları 10 olup buranın 5 olması gerek. İki rakamın birbirine oranı da 5 olacaksa bunlar ancak 5 bölü 1 olur. Fakat bu durumda A ile C birbiriyle aynı oldu. Dolayısıyla bunu veremeyiz. O zaman A'nın 2 olduğu durumla devam edersek B'ye tekrar verebileceğimiz en büyük sayıyı verdiğimizde burası 11 olurken B bölü C'nin 4'e eşit olması gerekecek. Arkadaşlar şimdi B'nin de C'nin de en küçük olmasını istiyorsak bu ikisinin oranının 4 olduğu durumda alabileceği en küçük değerler 4 bölü 1 olurken bu toplam bize 15'i veriyor ve en küçük sayımız da 2, 4, 1 ve 9'dan oluşuyor. O halde bize rakamlar toplamı sorulduğu için bunları toplarsak cevabımızı elde etmiş oluruz. 11. sorumuzda bize G3 sorulduğu için arkadaşlar bu verilen eşitlikte x gördüğümüz yere 3 yerleştirelim. Burası F bileşke G3 olup burada 3 koyduğumuzda burası oldu F9 çarpı burası da oldu G3. Şimdi bizim F9'a ihtiyacımız var. Arkadaşlar F9 için x gördüğümüz yere 9 yerleştirirsek 9 bölü 3 artı 4'ten buranın 7'ye eşit olduğunu biliyoruz. Çarpı G3 diyelim. Şimdi solda ise FG3 için burada x gördüğümüz yere G3 yerleştirirsek G3 bölü 3 artı 4 buna eşit olurken şimdi G3 bölü 3'ü sağ tarafa geçirelim. Ve payda eşitlediğimizde 4 eşittir. 21'den 1 çıktığında 20 tane G3 bölü 3 olacak. 3'ü sol tarafa çarpım 20'yi ise bölüm olarak attığımızda G3 değerimiz burada da sadeleştirmemizi yaparsak 3 bölü 5'e eşit olup cevabımız da C şıkkı olur. 12. sorumuzda ABCD kutularında belirli sayıda bilye bulunmaktadır. A'daki bilye sayısını A demiş olursak B'deki bilye sayısının 1 bölü 2 katıymış. Aynı zamanda C'nin 2 katı olup D'deki bilye sayısına D demiş olursak bunun da 5 katına eşitmiş. 1, 2 ve 5'in en küçük ortak katı 10 olurken biz buraya 10K dediğimizde A'daki bilye sayımız 10K, B bölü 2 10K ise B'deki bilye sayımız 20K, 2 ile 5'i çarparsak 10K olur ve 5 ile de 2'yi çarparsak 10K olur. Dolayısıyla buradaki bilye sayılarını bu şekilde elde etmiş oluruz. Şimdi bu kutulardan birinde 15 tane bilye var. Arkadaşlar 15 5'in ve 3'ün katıdır. Buradaki bilye sayısı ancak 5K'nın 15 olduğu durumda buradaki K tam sayı olacak ve K değerimiz 3'e eşit olacaktır. Şimdi K'mız 3 olduğuna göre bize toplam kaç bilye olduğu sorulmuş. Bunların her birini topladığımızda 30, 35, 2 daha 37K'yı bulmaksa amacımız artık burada K yerine 3 koyduğumuzda 37 ile 3'ün çarpımı 111 olup cevabımız B şıkkı olur.
13. sorumuzda M ve N doğal sayılar olmak üzere bize A kümesi x'lerden oluşuyor, öyle ki eksi m'yi eşitsizliğin diğer tarafına attığımızda 3x küçüktür m olup her iki tarafı 3'e bölersek de x küçüktür m bölü 3 diyebiliriz. Aynı şekilde B kümesi de y'lerden oluşurken 4y eksi n küçük eşit 0 ise 4y değerimiz n'den küçük eşit olurken y değerimiz de küçük eşit n bölü 4 olacak. Şimdi A, B ve doğal sayıların kesişimi 0, 1, 2, 3 olduğuna göre m artı n toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar burada x'imiz 0, 1, 2 ve 3'ü sağladığına göre demek ki aslında bizim m bölü 3 değerimiz 3'ten büyük olacak. Dolayısıyla m değerimiz 9'dan büyük olurken m'nin en küçük değeri de bu durumda 10'a eşit olacaktır. Artı diyelim, burada da 0, 1, 2 ve 3 alırsak burada n bölü 4 değerimiz 3'ten büyük ya da eşit olacaktır. Her iki tarafı 4 ile çarparsak da n değerimiz büyük eşit 12 gelirken n'nin de en küçük değeri bu durumda 12'ye eşit olup bu ikisinin toplamı bize 22'yi verir. 14. sorumuzda 1-20 kapalı aralığında f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Kaç farklı x tam sayı değeri için 1-20 kapalı aralığında f g'den büyük olur diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle bu ikisini aynı resimde görmeye çalışırsak f'i g ile birlikte çizmeyi alttakinde yapmış olalım. 1 ile 4 arasında f yukarıda, daha sonra 4, 7 bu şekilde giden bir f fonksiyonumuz var. Şimdi f'in g'den daha büyük olması demek bu verilen grafikte şu an kurşun kalemle çizdiğim yerlerin mavi olandan büyük olması demek. Arkadaşlar gri maviden burada daha yukarıda, burada aşağıda, burada daha yukarıda ve burada aşağıda. Şimdi bu aralıkta 1 ve 4 arası birleşim diyelim. Burada ise 7 ile 12'nin arasında kaç farklı tam sayı değeri olduğunu bulmak istiyoruz. Şimdi 4 ile 1 açık aralığındaki tam sayılarımız 4'ten 1'i çıkardığımızda 3, 2 ise dahil olmadığı için 1 daha çıkartırsak bu aralıkta 2 tane var. 12'den 7'yi çıkarttık 5. Yine 2 ise dahil olmadığı için buradan da 1 çıkartırsak burada da 4 tane tam sayımız varken toplam 6 tane tam sayımız olur. 15. sorumuzda bize verilen önerme yanlışmış. Arkadaşlar iseli bir önermenin yanlış olabilmesi için 1 ise 0 0'a denktir. Birinci önermemizin doğru ve ikinci önermemizin yanlış olması gerekecek. O halde Q veya R yanlışsa buradan Q'nun yanlış, R'nin de yanlış olduğunu, P önermesine doğru olduğunu biliyoruz. O halde buradaki doğru takımlar hangisinde verilmiş? Beşiktaşlı olan Metin değildir. Yani bu önermemiz doğru olduğuna göre Metin'in Beşiktaşlı olduğu, yani A şıkkını elemiş olacağız.
Q'ya bakarsak Galatasaraylı olan Orkun'dur. Bu yanlış bir önerme. Yani Orkun'un Galatasaraylı olduğu önermemiz yanlış olacak. R'de Fenerbahçeli olan Ozan değildir. Bu yanlış olduğuna göre demek ki Fenerbahçeli olan Ozan olacak. Yani Fenerbahçe'nin Ozan olduğu şıkkımız D olduğu için sorumuzun cevabı da bulunmuş olur. 16'da 10 kişilik bir arkadaş grubu halı sahada maç yapmak için 5'er kişilik iki gruba ayrılmış. Bir grubun yaş ortalaması 28. Buna grup 1 diyelim. 5 kişi olduğu için bunu 5'e böldüğümüzde ortalamanın 28 olduğunu, 5'i diğer tarafa çarpım olarak atarsak birinci gruptaki yaş toplamının 140 olduğunu elde etmiş oluruz. Diğer bir grubun yaş toplamına da G2 dersek burada da 5 kişi olup buradaki ortalamanın da 34 olduğu verilmiş. Arkadaşlar buradan G2 değerimizde bu ikisini çarptığımızda 170'e eşit olacaktır. Şimdi yaş ortalaması çok olan gruptan bir kişi, bu kişinin yaşına x diyelim, az olan gruba geçerse ortalamalar eşitleniyor. Arkadaşlar öncelikle çok olan 170 toplamdan x ayrıldığında buradan bir kişi eksilmiş olacak. Dolayısıyla 4 kişi olurken bu ortalama grup 1'in ortalamasına eşit. Buradaki toplam 140'tı. Buna yaşı x olan bir kişi geldi ve 5 kişiye bir kişi daha eklendiği için toplam kişi adedi de 6 oldu. Öncelikle sadeleştirmelerimizi yapalım ve şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda 510 eksi 3x değeri 280 artı 2x olurken x'li olanları bir araya geçirdiğimizde buradan 5x'in 230 olduğunu, 5'e de bölersek aradığımız x değerinin 46'ya eşit olduğunu bulmuş oluruz. 17. sorumuzda bir kenarının uzunluğu x kare birim olan kare şeklindeki bir kağıttan bir kenar uzunluğu 2y olan 4 tane eş parça kesilip atılıyor. Kalan kağıdın bir yüzünün alanı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle tüm alandan ki karenin alanı bu ikisinin çarpımı, dolayısıyla x üzeri 4 olurken buradaki bir karenin alanı 2y çarpı 2y yani 4y karedir ve bundan toplam 4 tane atıldığı için bunu da 4 ile çarparsak 16y karelik bir alan çıkarılmış olur. Şimdi bunu gösteren cebirsel ifadeyi bulmak istiyorsak x üzeri 4 x karenin karesi olurken 16y karede 4y'nin tam karesidir. Şimdi iki kare farkını açtığımızda birinci eksi ikinci çarpı birinci ile ikinciyi çarptığımızda sorumuzun cevabı E şıkkı olur. 18. sorumuzda bir pastanede oturan 3 arkadaş 4 bardak çay, 3 fincan kahve ve 2 tabak çerez yemiş. Adisyona çerez tabaklarının adet ve birim fiyatını yazmayı unutsa da toplam fiyatı burada yazmış olmuş. Öncelikle 2 tabak çerez yenmişti ve biz buradaki fiyatı bilmiyoruz. Şimdi toplam fiyat bu durumda bu ikisinin çarpımından 8, bu ikisini çarparsak burası 10,5 olup bu ikisinin toplamı 18,5. Toplam fiyat da 30,5 olduğu için 30,5'tan 18,5'u çıkartırsak demek ki çerezlerin toplam fiyatı 12'ymiş. Yani 2 kere x 12 olduğu için buradaki birim fiyatın 6 olduğunu anlamış oluruz. Şimdi bu üç arkadaş kaç fincan daha kahve içerse biz buraya A fincan demiş olalım. Ödedikleri toplam hesabın 1 bölü 4'ünü çerez için ödemiş olur. Arkadaşlar çereze ödedikleri para yani 12 lira toplam hesabın 1 bölü 4'ü olacaksa bunun sağlanabilmesi için toplam hesabın 48 lira olması gerekecek. Şimdi elimizde zaten 30,5'luk bir hesap vardı. Bu durumda geriye kalan 48'den 30,5'u çıkartırsak buradaki 17,5 liranın içilen kahvelere ödenmesi gerekir. Bir kahvenin de 3,5 olduğu durumda A tane kahve 17,5 lira olacaksa buradan içilen kahve adedinin 5'e eşit olduğunu bulmuş oluruz. 19. sorumuzda bir manavda satılan kavun, karpuz ve muza ait alış ve satış fiyatları verilmiş. Her üründen elde edilen kar oranları birbirine eşit olduğuna göre A artı B toplamı sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle buradaki kâra bakarsak satıştan alışı çıkardığımızda 5, buradaki karımız 40 eksi A, buradaki karımız ise satış eksi alıştan B eksi 40'a eşit olacakmış. Şimdi karların oranları aynı olduğu için öncelikle kavunda 20 liraya alındı ve buradaki karımız 5 lira. Dolayısıyla kar oranının 1 bölü 4'e eşit olduğunu anlamış oluruz. Karpuzun alış fiyatı A lira olup buradaki kar 40 eksi A buna eşit olacaksa buradan A eşittir 160 eksi 4A dediğimizde 5A değerimiz 160 olup A değerimiz 32'ye eşit olacak. Bir de B'ye bakarsak buradaki kar oranımız da aynı olduğu için bu da 40 lirada B eksi 40 lira kar yaptı. 4'ün 10 katı 40 ise 1'in de 10 katından buranın da 10'a eşit olup bunu sağlayan B değerinin de 50'ye eşit olması gerekecek. Bize A artı B sorulduysa 32 ile 50'yi toplarsak cevabı 82'ye eşit olur. 20. sorumuzda dairesel bir yarış parkurunda Ali başlangıç noktasından harekete başlıyor. Cem ise Ali'den 48 dakika sonra aynı noktadan zıt yönde harekete başlıyor. Yani buradan A bu yönde giderken C ise bu yönde gitmiş olsun. Ali harekete başladıktan 64 dakika sonra Cem ile ilk kez karşılaşıyormuş. Arkadaşlar diyelim ki buralarda bir yerde karşılaşmış olsunlar. Ali buradaki kısmı 64 dakikada geldiği için buradaki yolun 64A'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Cem ise Ali'den 48 dakika sonra yola çıktığı için 64'ten 48'i çıkartırsak Cem 16 dakika hareket ederken o ise bu yolu alıyor ve C hızıyla 16 dakikada almış oluyor. Şimdi bu karşılaşmadan kısa bir süre sonra Ali ile Cem aynı anda başlangıç noktasına varıyor. Şu an ikisi de bu konumda olduğu için artık Ali bu yönde hareket ederken 16C'lik yolu A hızıyla T sürede alacak.
C de yine bu noktada. Dolayısıyla bu ise bu yönde hareket ederken 64A'lık yolu kendi hızı C ile yine aynı sürede alıp burada karşılaştıklarına göre şimdi ilk kez karşılaştıklarında saat 14, yani buradaki saatin 14 olduğunu biliyorsak bir turu tamamladıklarında yani bundan t süre sonra saat kaç olur diye sorulmuş. Arkadaşlar burada t'yi bulmak istiyorsak bu ikisini taraf tarafa çarptığımızda 16 çarpı 64 çarpı AC eşittir A çarpı C çarpı T kare olacaktır. Buradan AC'ler birbirini götürürken T'yi bulabilmek için her iki tarafı kökün içine aldığımızda burası 16 çarpı 64 ki bu da dışarıya 4 çarpı 8 olarak çıkarken T değerimiz 32 ise 14'e 32 dakika eklersek saatimiz 14.32 olur.